Evet arkadaşlar, bugün kolonlara betonları döktük. İşte gördüğünüz gibi mikser yine yanaştı ve milyonlarımızı aldı gitti. Gördüğünüz gibi kalıpları da şu an çözmüyoruz. Beton iyice tutacak. Öğlen iki üç gibi geldi ve döktü. Gördüğünüz gibi bunlar sökülecek. Bakın. Demirleri zımbaladık. Arkada profiller var. Profillere geçirdik. Perde betonlar profille oluyor. Tutturma. Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün hepsini sulamasını da yaptık. Bakın ıslaktır şimdi. Bütün kolonları beton çatlamasın, sağlıklı olsun diye. Bakın bunu da profille geçirdik. Allah'a şükür hiçbir kolonumuz şey olmadı, patlamadı. Yarın da nasipse havalar sıcak biliyorsunuz, Afrika sıcağı var. Sökeceğiz. İnşallah. İşte her taraf sulandı. Bütün kolonlar burada, destekleri attık teleskoplarla. Şimdi ara kata başlayacağız böyle. Ara katla yüz adet bu direklerden, teleskoplardan kullanacağız. Hesabını yaptık. Görüyorsunuz çeşitli çeşitli bundan kullanıyoruz. İşkence kullanıyoruz. İşkenceler şurada kaldı. Bu şekilde betonlar döküldü ve sulandı. Bütün kolonları suladık. En büyük perde betonumuz. Yani bu işleri ciddiyetle, profesyonelce yapmanız gerekiyor. Betonu döktük. Tamam. Gittik. Bazılarının şu demirleri sökmezsen şimdi yarın bunları hiç asılamıyorsun, sökemiyorsun. Arkasında demir olanları hafif gevşetiyorsun. Yoksa yarın sökemezsin. Bu kolonlar basit sökülsün diye hepsini yağladık biliyorsunuz. Ve ondan sonra bir, iki, üç, dört diye hepsine başlayacağız. Gördüğünüz gibi. En büyük perde betonumuz bu. Arkada da böyle on iki tane kolonumuz var. İzlediğiniz için teşekkürler.